Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çıtır bir mantı hazırlayalım hazır yufkadan. Malzemelerimiz yufka. Yufkayı bu şekilde ben 3 parçaya böldüm. Sizler isterseniz 4 parçaya da bölebilirsiniz. İç harcımızın içerisinde biraz kıyma, el rondosuyla çekilmiş 2 tane soğanımız, tuz, yarım çay bardağından biraz fazla suyumuz, tuzumuz, baharatlarımız var. Ben baharatlarda biraz pul biber, toz biber, karabiber kullandım. Çok az da kekik kattım. Sizler arzuya göre iç harcını hazırlayabilirsiniz. Uç kısımlarını birleştirmek için de bir miktar zeytinyağımız ve suyumuz mevcut. Şimdi enli kenarlarından başlayarak iç harcımızı, karıştırılmış iç harcımızı yufkalarımıza dizelim. Daha sonra rulo yapıp keseceğiz. İç harcımızı bu şekilde yerleştirdim. Uç kısımlarına da yağlı, sulu karışımımızdan sürdüm. Şu anda şimdi rulo yapalım. Hazırlamış olduğumuz rulolarımızı ikişer parmak kalınlığında kestik. Daha sonra fırın tepsimizin içine alacağız. Üzerlerine de yağlı karışımdan süreceğiz ve ısıtılmış fırınımızda üzerleri çıtır olasıya kadar pişireceğiz. Diğer yufkalarımızda da aynı işlemlerimizi uygulayalım. Bu şekilde uzun kenarlarına iç harcımızı serelim. Daha sonra hazırlamış olduğumuz zeytinyağlı sulu karışımımızı uç kısımlarına sürelim. Rulo yapıp ikişer parmak kalınlığında keselim. Fırın tepsimizin üzerine alalım. Daha sonra onların üstlerine de biraz zeytinyağlı su karışımımızdan sürüp fırında pişirelim. Evet arkadaşlar, çıtır mantılarımız pişti. Üzerlerine biraz tereyağı gezdirelim. Sonra sarımsaklı yoğurt gezdireceğiz. Biraz tereyağlarımızı gezdirdik üzerine mantımızın. Şimdi çırpılmış sarımsaklı yoğurt ilave edelim. Mantılarımız servise hazır. Hepinize afiyet olsun.